Merhaba hevalno. Hûn bi xêr hatin. Ser seran ser çava hatin. أهلا وسهلا بكم جميعا. أهلا وسهلا الذي جو من شرق الأوسط، الذي الذي رفاق أهل فلسطين، شعب فلسطين. أهلا وسهلا بكم جميعا. Sayın Divan, değerli partili yoldaşlarım, değerli kurum temsilcileri ve bütün baskılara rağmen, bütün bu otoriter rejimin basını susturduğu dönemde bu ülkenin sesi soluğu olan bütün bedellere rağmen değerli özgün basın emekçileri, sizler de hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Çocuklarının cenazeleri kargoyla gönderildiği halde barış demekten bir adım geri atmayan barış anneleri, hoş geldiniz. Yıllardır her cumartesi günü bıkmadan, usanmadan çocuklarının kayıplarını aramak için nöbet tutan cumartesi anneleri, hoş geldiniz. Selam olsun sizlere. Toplumun bir araya gelerek dipten gelen bir dalgada bir ülkede neler yapılabileceğini gösteren Gezi direnişçileri burada. Onlara da hoş geldiniz diyorum. Selam olsun Gezi direnişine. Bu salon yoğun baskılara rağmen defalarca kapatılmış partilerin tarihini taşıyarak bugüne gelindi. Halkların Demokratik Partisi hakkında açılmış olan kapatma davasının sonucunda elbette şimdi henüz kapanmış değildir partimiz ama tarihte kapanan o kadar çok partimiz oldu ki, fakat halkı bu salona gelme konusunda hiç kimse engelleyemedi ve halk yeniden kendi partisini kurdu. Yeni partimiz hepimize hayırlı uğurlu olsun.
Değerli yoldaşlar, değerli dostlar, kapitalist uygarlığın krizi dünyanın her köşesinde insanlık ve doğa için alarm veriyor. Dünyanın bir avuç zenginin kararları çerçevesinde milyarlarca insan açlık ve yoksullukla baş başa kalmış, doğa çok büyük bir yıkım yaşamaktadır. Kapitalist modernite ekonomik ve siyasi kriziyle baş edebilmek için küresel çapta ırkçı, milliyetçi, aşırı sağcı ve faşizan rejimlerin iktidara geldiği bir dönemden geçiyoruz. İşte bu son seçimlerde Erdoğan'ın yeniden seçilmesinin altında yatan en temel nedenlerden biri budur değerli arkadaşlar. Giderek derinleşen ekonomik krizde sermaye azgınca zenginleşirken işçilerin emek yına daha çok açlık, daha çok yoksulluk ve daha çok çile düşmüştür. Artan hayat pahalılığına karşı düşen ücretlerde Erdoğan ne diyor yurttaşa? Dişinizi biraz daha sıkın diyor ve sabredin diyor. Bizlerin sıkacak dişi kalmadı, sıkacak kemeri kalmadı, bıçak kemiği kesmiyor, bıçak iliklerimize kadar dayanmış durumdadır. Ve Hazreti Muhammed'in bir sözü geliyor aklıma. Komşunuz açken tok yatan bizden değildir. Evet, Karun gibi zenginleşen, yolsuzlukla zenginleşen bu iktidar, bu iktidarın temsilcileri bizden değildir, bu toplumdan hiç değildir. Havamıza, suyumuza, toprağımıza göz diken sermaye düzenine ve iktidara karşı bıkmadan, usanmadan direnenler oldu. Selam olsun Akbelen direnişine, Cilo'ya, Dikmece'ye, Cudi'ye, Kaz Dağları'nda ve Yırca'da direnen kadınlara buradan binlerce kez selam olsun. Yüzyılların felaketini yaşadık depremde. on bir ilimizi etkisi alan depremde, etkisi altına alan depremde insanlar acı, kan, revan içinde kurtarılmayı bekledi. Bu iktidar depremde insanları kurtarmadığı gibi sekiz ayı geride bıraktığımız halde bir gıdım yol almadan on beş milyon insanı mağdur eden bir tutum içinde olmaya devam ediyor.
Ve burada bir kez daha merehne nihne hon diyenleri, gitmedik buradayız, kendimizi ve kentimizi yeniden kuracağız diyenleri, kış koşullarında yaşam zorlukları içinde çadırlarda, konteynerlarda yaşamak zorunda olan depremzedelerin sesi şu an bu salonda ve onlar diyorlar ki bizi unutmayın. Unutacak mıyız onları yoldaşlar? Unutacak mıyız depremzedeleri? Bu iktidarın felaketi sadece doğada değil. Bu iktidar ülkenin başına gelmiş en büyük felaketlerden birisidir. Türkiye ve Kürdistan açık cezaevine dönüştürülmüş durumda. Cezaevleri ise tam bir işkencehaneye dönmüş durumda. Ve buradan cezaevinde bulunan bütün yoldaşlarımıza ve özellikle hasta tutsaklara sizleri unutmadık, sizler için mücadele etmeye devam edecek, insanca bir dünya ve ülke kurana dek mücadele edeceğimizi bir kere daha ifade ediyoruz. İktidar yargısı kumpastan ve soykırım davalarından vazgeçmiyor. Kobani kumpas davası Orta Çağ'ın Engizisyon mahkemelerini aratmayacak bir şekilde çalışmasını sürdürüyor. Cezaevlerinde tutulan Gülten Kışanak'a, Sabahat Tuncel'e, Ayla Akat'a, Figen Yüksekdağ'a, Leyla Güven'e, Selahattin Demirtaş'a ve bütün tutsak yoldaşlarımıza selam olsun, selam ve sevgilerimizi iletiyoruz. Sevgili genç yoldaşlarım, işsizlik, umutsuzluk, yoksulluk, barınma, eğitimsizlik, bütün bu sorunlar sizlerin kaderi değildir. Daha çok örgütlenmek ve daha çok bunlarla mücadele etmenin tam da zamanıdır. Türkiye ve Kürdistan mücadele tarihinde devrimci, sosyalist, yurtsever gençlik hareketinin öncülük ettiği pırıl pırıl sayfalarla doludur bu tarih. Faşist rejime karşı demokratik ve özgür yarınlar için yirmi birinci yüzyılın sosyalizmini devrimci, yurtsever bir ruhla kurmanın tam da zamanıdır. Gençler, umudumuz sizsiniz. Bu partiyi ve mücadeleyi sırtlayacak, yarınları kuracak, özgür yarınları kuracak olan sizlersiniz.
Değerli halklarımız, Mayıs seçimlerinden sonra iktidar yeniden insanların inançlarına ve yaşam tarzlarına müdahale etme konusunda daha fazla bir ceberrutluk içinde. Buradan özellikle mütedeyyin kardeşlerime seslenmek istiyorum. Dini istismar eden, dini siyasete alet edenlere karşı şimdi durma zamanıdır. Sizlerin sözleri, duruşları yetmiş iki milletten yurttaşın bu ülkede barış ve huzur içinde yaşamasına büyük bir katkı sağlayacaktır. Değerli Alevi canlar, Alevi toplumu ötekileştirilen, inanç olarak kabul edilmeyen tekçi, mezhepçi zihniyete karşı eşit yurttaşlık hakkı temelinde mücadelenizin ve duruşunuzun dün olduğu gibi bugün de yanındayız. Bu ülkede inanan, inanmayan, herkesin inancını, ibadetini özgürce yaşayabileceği demokratik bir ülkeyi kurmak hepimizin boynunun borcudur. Sevgili kadınlar, sevgili kız kardeşlerim, A K P iktidarı kadınların lehine olan bütün kazanımları biz kadınların elinden tek tek almak için daha çok harekete geçmiş durumda. Eş başkanlık, eşit temsiliyet sistemimiz hedef alınmıştır. Kadın kurumlarının kapatılmasını, kayyımlar eliyle işlevsizleştirilmesini, İstanbul Sözleşmesi'nin bir gece yarısı ortadan kaldırılmasını, lağvedilmesini, nafaka hakkımızın gasp edilmesini, kadın düşmanlığına, farklı cinsel yönelimlere yönelik nefret siyasetini asla kabul etmiyor ve biz kadınlar buna karşı direnişimizi, mücadelemizi sürdürüyoruz. Erkekler tarafından katledilen, şüpheli biçimde kaybedilen her kadının hesabını sormaya devam edeceğiz. İktidar güdümündeki cemaat ve tarikat yurtlarında gerçekleşen çocuk istismarlarına, çocuk ölümlerine ve intiharlarına asla seyirci kalamayız. Yoksulun yoksulu da olan kadınların ekonomik çaresizliğine ve emek sömürüsüne asla sessiz kalamayız. Mülteci kadınların, engelli kadınların iki kez katmerli ayrımcılığa maruz bırakılmalarını asla kabul etmiyoruz. Kadın özgürlük mücadelesinin de yaşamını yitiren erkek devlet şiddeti Erkek devlet şiddetiyle katledilen, susmadığı ve biat etmediği için cezaevinde olan kız kardeşlerimize, kadın yoldaşlarımıza sözümüz var. Bedenimize, emeğimize ve kimliğimize saldıran bütün erkek egemen zihniyetle mücadele etme sözümüz var. Bizler Rosa Luxemburgların, Clara Zetkin'lerin, Şirin Tekelilerin, Sakinelerin, Sevelerin, Kader'in, Eylem'in, Hevrin Halef'in, Nagihan'ın yoldaşlarıyız. İran'dan, Orta Doğu sokaklarından bütün dünyaya Jin, Jiyan Azadi sloganını yaygınlaştıran Jina Mahsa Amina'nın yoldaşlarıyız. Selam olsun onlara. Binlerce kez selam olsun. Değerli halkımız, değerli yoldaşlar, Orta Doğu'yu ateş çemberi sarmış. Emperyalizmin yüzyıllardır sömürü cenderesi altında yaşayan halklar büyük acılar içinde. Uğrunda mücadele ettikleri o petrol kadar, emperyalist güçlerin mücadele ettikleri o petrol kadar insan kanı var o toprakların altında. Bu coğrafya aynı zamanda görkemli direnişlerin yurdudur. Kürt halkının Rojava'da, Arap halkı ve diğer bölge halklarıyla birlikte IŞİD'e verdiği, IŞİD'e karşı verdiği mücadele dünya tarihinde kıymetli bir mücadeledir. A K P'nin Kürt düşmanlığı, Rojava'da, Başur'da askeri varlıktaki ısrarı ne yazık ki bölgemizi kan gölüne çevirmiş durumdadır. Sivilleri hedef alan bu saldırılar derhal bitirilmeli ve T S K bütün güçlerini derhal Rojava ve Irak topraklarından geri çekmelidir diyoruz. On binlerin huzurunda, bu kongrede sizlerin huzurunda Arap dünyasına da bir çağrımız var. Orta Doğu'da huzur ve barışın yolu Kürt ve Filistin sorununun çözülmesinden geçer. Bu sorunun çözümü için herkesin tarihi sorumluluğunu yerine getirmesi lazım. Değerli Türkiye halkları, Kürt sorunu sadece Kürtlerin sorunu değil, Arapların da, Türklerin de, Ermenilerin de bu coğrafyada yaşayan bütün halkların sorunu. Tanka, topa, mermiye, özel harbe ayrılan bütçenin bizim ekmeğimizi, Türkiye'deki herkesin ekmeğini küçülttüğünü biliyoruz.
Ekonomik kriz derinleşmiş, insanların bir kuru ekmeğe muhtaç olduğu bir dönemde mermi fiyatı nedir biliyor musun diye soran Erdoğan'ı buradan kınıyoruz. Merminin fiyatını biliyoruz ama o ekmeğin fiyatını bilmez. Hangi halktan olursak olalım, açlığımız, yoksulluğumuz aynı. Hangi halktan olursak olalım, savaşlarda dökülen kanlarımız aynı. Bizler açlık bitsin, savaş bitsin, kan dursun istiyoruz. Ve bunun için, barışı inşa etmek için İmralı tecrit rejiminin ortadan kalkması lazım. Kürt sorununun çözümündeki en büyük engellerden biri tecrit rejimidir. yirmi beş senedir mutlak tecrit altında tutulan, otuz iki aydır kendisinden hiçbir şekilde haber alınmayan Sayın Öcalan'ın bir an önce özgürlüğüne kavuşması gerekiyor. Değerli halklarımız, sevgili yoldaşlar, hepinizin eminim bütün Türkiye, Orta Doğu ve dünya kamuoyunun yakından takip ettiği Filistin sorunu apaçık ortada duruyor. Filistin ve İsrail arasında şu an devam etmekte olan çatışmalarda binlerce sivil ne yazık ki yaşamını kaybetti ve bu savaş hala devam ediyor. Bizler yaşamını yitiren bütün insanların, insanların ailelerine başsağlığı dileklerimizi iletiyoruz. Orta Doğu coğrafyasının başı sağ olsun. Ve bu çatışmaların derhal bitirilmesi için bu kongremizde çağrımızı yineliyoruz. Kudüs'e, Mescid-i Aksa'ya, Gazze'ye dönük saldırılarda siviller katlediliyor. İsrail'in yüz yılı aşkındır Filistin toprakları üzerinde devam eden işgali, işgal politikasını asla kabul etmiyoruz. Savaş ve çatışma alanlarında kadın bedenlerinin teşhir edilmesini asla kabul etmiyoruz. Mazlum Filistin halkıyla dayanışmak için, mücadele deneyimlerinden öğrenmek için Türkiye Devrimci Hareketi'nden Deniz Gezmiş ve Kürdistan Devrimci Hareketi'nden Abdullah Kumral ve bunun gibi birçok yoldaş gitti orada mücadele verdi ve Filistin halkıyla dayanıştı. Bizler dün olduğu gibi bugün de mazlum Filistin halkının yanındayız, mücadelesinin yanındayız. İktidarsa, iktidarsa değerli arkadaşlar, Filistin için yine dini istismar ederek, yine bir sahtekarlığa imza atarak timsah gözyaşı döküyor. Ve öyle kurtla, kurtla yiyip kuzuyla ağlayarak Filistin halkının yanında olunmaz, olunmaz. Ey Erdoğan, bunu bilesin. Değerli halklarımız, Orta Doğu'da kanayan iki yara var. Kürt sorunu ve Filistin sorunu. Yüzyıllardır emperyalistlerin yerli işbirlikçileriyle beraber kışkırttıkları din, mezhep ve halklar arasındaki savaş ne yazık ki yirmi birinci yüzyılda da Orta Doğu'yu kana bulamaya devam ediyor. Evet, bizler bu çerçevede Orta Doğu'da büyük Orta Doğu barışını savunuyoruz. Türkiye'de Kürt sorununun çözülmesini, dört parça Kürdistan'a bu çözümün ulaşmasını savunuyoruz. Ve bu noktada barış demeye, barış demeye, barış demeye devam edeceğiz. Ve bizler biliyoruz ki bu sorunların çözümü Sayın Abdullah Öcalan'ın geliştirmiş olduğu demokratik konfederalizmdir. Barışın inşası bununla mümkündür. Değerli yoldaşlar, değerli halklarımız, bizler bir seçim süreci yaşadık hep beraber. Ve bu seçim sürecinin akabinde partimiz kendi iş toplantılarını ve aynı zamanda değerli halkımızla toplantılarımızı aylarca devam ettirdik. Aylarca neredeyse her gün toplantılar yaptık. Ve bizler şunun muhasebesini yaptık. Nerede yanlış yaptık? Nerede eksik yaptık? Önümüzdeki süreçte hangi yanlışlara düşmemeliyiz? Bu soruların yanıtlarını aradık hep beraber. Ve bu ortaya çıkan sonuçlardan yeniden yapılanma kararı aldık. Yeniden yapılanmayı merkezden yerele, yerelden merkeze doğru hep beraber siz değerli halkımızın desteğiyle birlikte, sizlerle beraber bizler yeniden yapılacak ve bu otoriter rejime karşı tek vücut çıkmayı hep beraber yeniden başaracağız.
Değerli yol arkadaşlarım, bizler üçüncü yolun yolcularıyız. Egemen bloklara karşı ezilen ve sömürülen hak ve adalet, özgürlük, barış ve demokrasi için tarihsel mücadele veren üçüncü yolun yolcularıyız. Faşist otoriter rejim kendini tahkim ederken mücadeleyi seçimlere ve sandıklara sıkıştıranlara, ana muhalefet partisine de buradan bir çift sözümüz var. Mücadele sandıklara sıkıştırılamaz. Mücadele alanlarda, meydanlarda, mahallelerde, halkın arasında olur. Seçim ve sandık bunun sonucu olur. İşte bu tarihsel hatayı yeniden yaşamamak için bütün muhalefete buradan uyarımızı yapıyoruz. Bizler ittifak politikamızda, ittifak politikalarımızı da yeniden gözden geçirdik. Ve buradan eksikliklerimizi de tespit ederek yeni dönemde bileşen ve ittifaklarımızla beraber en geniş toplumsal ve demokratik ittifakı kuracağız. Bunun için de sadece siyasal özneler değil, toplumun bütün toplumsal dinamikleriyle bir arada bunu gerçekleştireceğiz. Ve buradan bir çağrı daha yapmak istiyorum. Her aydın, yazar, sanatçı, gazeteci, sosyal demokrat, devrimci, sosyalist, yurtsever, feminist, kısacası bu devran böyle gitmez, bir şey yapmalı diyen herkesin bu dönemde elini taşın altına koyması gerekiyor. Bu nedenle çağrımız, gelin bu en geniş yelpazedeki ittifakımızı hep birlikte inşa edelim. Evet, biz şunun farkındayız değerli arkadaşlar. Üçüncü yol ince, engebeli ve uzun bir yoldur. Bizler bu yolu hep beraber kararlı adımlarla yürüyeceğiz. Paradigmamızı umudumuz ve cesaretimizle yoğurarak onu pusulamız haline getireceğiz. Cumhuriyet'in ikinci yüzyılında işçilerin, emekçilerin, yoksulların, kadınların, gençlerin, cinsel yönelimlerinden dolayı dışlananların, doğa ve insan hakları savunucularının, Kürtlerin, Alevilerin ve bu ülkede yaşayan bütün farklı halktan ve inançların hep birlikte barış, eşitlik, adalet ve kardeşlik içinde yaşayabileceği demokratik cumhuriyeti ikinci yüzyılda hep birlikte kuracağız. Kongremizde bütün siyasal ve toplumsal dinamiklere bir kez daha altını çizerek çağrımızı yineliyorum. Gelin bir yüzyıl daha kaybetmeyelim. Gelin cumhuriyeti hep beraber demokratikleştirelim. Gelin bu ülkenin kanayan yarası olan Kürt sorununu, Alevilerin sorununu, emekçilerin, kadınların sorununu hep birlikte çözelim. Bizde bu irade elbette mevcuttur. Bizler bu iradeyi Eneul Hak diyen Hallacı Mansur'dan, Yürü bre Hızır Paşa, senin de çarkın kırılır diyen Pir Sultan'dan. Biz bu iradeyi Mustafa Suphiler'den, Behice Boranlar'dan, Hikmet Kıvılcımlılardan, Paramazlardan, Mahirlerden, Denizlerden, İbolardan, Kemal Pirlerden, Mazlum Doğanlardan ve Sakinelerden alıyoruz. Evet değerli canlar, evet değerli yoldaşlarımız, sözlerime son verirken şair Ataol'un birkaç mısrasını sizlerle paylaşmak istiyorum. Ey her şeye bitti diyenler, korkunun sofrasında yılgınlık yiyenler, ne kırlarda direnen çiçekler, ne kentlerde devleşen öfkeler, henüz elveda demediler. Bitmedi daha, sürüyor bu kavga ve sürecek. Yeryüzü aşkın yüzü oluncaya dek, bizler kazanana dek. Serkeftin hevalno, serkeftin hevalno.